A B D'de yaşanan Tuskegee deneyini anlatacağım. bin dokuz yüz otuz iki yılında Alabama'da A B D Kamu Sağlığı Servisi, kötü kan tedavisi bahanesiyle altı yüz yoksul, siyahi çiftçi erkekle bir çalışma başlattı. Bu erkeklerden üç yüz doksan dokuzu o dönemde ölümcül bir hastalık olan frengiye sahipti. Onlara devlet tarafından ücretsiz özel tedavi aldıkları söylendi. Ancak gerçek çok daha korkunçtu. Bilim insanları onları iyileştirmek değil, tedavi edilmeyen frenginin insan vücudunu yıllar içinde nasıl yok ettiğini gözlemlemek istiyorlardı. bin dokuz yüz kırk yedide penisilin frenginin kesin tedavisi olarak bulunduğunda bile bu adamlara ilaç verilmedi. Hatta tedavi olmaları aktif olarak engellendi. Bu akıl almaz deney tam kırk yıl sürdü. Adamlar kör olurken, akıl sağlıklarını yitirirken ve acı içinde ölürken doktorlar sadece not aldılar. Bu korkunç sır ancak bin dokuz yüz yetmiş ikide bir gazetecinin haberiyle ortaya çıktı ve tüm dünyayı şoke etti. Bu trajik olay tıp etiğinin ne kadar hayati olduğunu bir kez daha gösterdi. Böyle gerçek hikayelerin unutulmaması için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayınız.